Bir tanesini veriyorum.
Çok önemli.
Efendim, askeri yapay zeka insan kayıplarını azaltmak için askeri operasyonlara entegre ediliyor ve artık savaşta kullanımı normal hale geliyor. Yani ulusla, uluslar yasaklamayı kabul etse bile bu yeterli olmayacak. Üçüncü Dünya Savaşı'nda kimin yaşayıp kimin öleceğine maalesef ve maalesef makinalar karar verecek diye bir başlık vardı. Nerede vardı? New York Times'ta ve oradan al- alıntı yaparak sizle paylaştım. Şimdi söylemiş olduğun konuya geldi.
Evet.
Yani Üçüncü Dünya Savaşı'nda yapay zeka ve makineler e, insanların yerini mi alacak? Ve kimin ölüp ölmeyeceğini, yani sen tıpla ilgilendiğin için triyaj konusu.
Ben öyle... Evet.
Yani triyaj bir doktorun veyahut da bir aklın, yani daha çok ona ihtiyacı olan bir aklın kimin ölüp kimin ölmeyeceğine karar veren yapı veya kişi diyebiliriz.
Evet. Karar veren.
Evet.
Evet, şimdi e, insansız araçlar, şimdi üretilen insansız araçlarımız var ve uzaktan biz bunları kontrol ediyoruz. Yani ben burada bir bilgisayar oyunu oynar gibi insanları öldürüyorum. Bakın burada vicdan devreye girmiyor. Silahlı mı, silahsız mı, e, işte esir mi, köle mi, göçmen mi, e, yani bir şeye ihtiyacı var mı, çocuk mu, kadın mı, erkek mi, savaşçı mı? Buna bakmadan rahatlıkla bilgisayar oyunu oynar gibi ekranlardan vuruyoruz. Bunu Amerika zaten çok yapıyor. Dronlarla özellikle. Pakistan'da, Afganistan'da yaptı, işte Irak'ta vesaire, hala daha devam ediyor bunlara. Şimdi oradaki insanın vicdanı sonra kapıyı bilgisayarın tuşuna basıyor, gidiyor e, evine, çoluğuyla çocuğuyla oturuyor, yemeğini yiyor, içiyor, o keyfi yerinde. Oradaki orada kaç kişi oldu, ne oldu, ne bitti? Psikolojisi de bozulmuyor yani. Kendi hayatına devam ediyor. Şimdi bir de işin içine robotlar, yapay zekalı robotlar. Yani bir tanım verecekler, diyecekler ki esmer, e, kara kaşlı, kara gözlü kim varsa öldür. Çünkü onlar sarışın diyelim yani. Bir tip verecekler, tanım verecekler ve o da gidecek tıkır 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 herkesi öldürecek.
Evet.
Şimdi Rusya bu konuda çalışıyor. Çin çalışıyor. Mesela Çin e, iki bin otuzda bir milyar robot, robot hedefliyor. bir milyar. Yani zaten sen bir nokta yedi milyar insan var, bir milyar da robot yapacağım diyor.
Bir de Çin'in tarihine döndüğümüzde onların e, taş askerleri çıkmadı mı e, şeyin altından?
Yani evet. Tabii.
iki bin, iki bin yıl
Kilden, kilden askerler.
Terakota
sonra.
Evet.
askerler.
Yine aslında dönüp dolaşıp tarih kendini, belki onlar da o akılla mı yapıldılar acaba bir şekilde?
O da olabilir. Belki onu anlatmaya çalışıyor bize. Yani ve hiçbirinin yüzü birbirine benzemiyor vesaire.
Evet.
Hani bizim böyle robot askerlerimiz mi vardı diyor.
Evet.
O da olabilir.
Evet.
Yani Uluslararası Robot Federasyonu iki bin on dokuzda, yani iki bin on dokuzda yapıldı bu. Yani yüz altmış bin adet sadece iki bin on dokuzda satılmış.
Yani yapay zekalı robotlar Hiroshi e, Ishiguro, Japonya Osaka Üniversitesi Mühendislik Bilimi Enstitüsü'nde mesela akıllı robot laboratuvarı direktörü ve bu adam diyor ki Obama döneminde C I A direktörü olan John Bannon'la birlikte e, Çin'den daha fazla robot üretmemiz, robot savaşı bu köpek şeklinde de olabilir, giyilebilir robot teknolojisi de olabilir.
Aslında vekalet, vekalet savaşları yani.
Yani tabii tabii yani uzaktan kontrol ama şimdi e, uydular vuruluyor. Yani Rusya uyduyu vurdu mesela. Şimdi Çin'de yok mu bu teknoloji? Var. Amerika'da yok mu? E, uydular vurulursa bu sefer ben kendi robotumla iletişemeyeceğim. İnsansız araçlarımı kullanamayacağım. Gemi, uçak, drone vesaire. O zaman ne olacak? Bunlara bir yapay zeka koymam gerekiyor. Yani hedefini kendi belirleyecek.
Aslında learning machine.
Aynen.
Learning machine.
Yani makine öğrenmesi, hedefini ben tanımı vereceğim. Hedefi kendi belirleyecek, vuracak, gelecek.
Otonom hareket edecek.
Aynen otonom hareketler olacak. O zaman işte Terminator meselesi devreye gidiyor. Bir de e, üç gün öncenin haberi e, Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir münazara öğrencilerle. Bunlar yapay zeka laboratuvarı.
Evet. Yeni bir kavram, doğru.
Evet, e, yapay zeka laboratuvarı öğrencileri e, bir münazara yapıyorlar ve münazarada yapay zekayı da konuşturuyorlar. Kendi ürettikleri, kendi tanımladıkları ve yapay zekanın en son söylediği şey, eğer diyor bizi ortadan kaldırmazsanız savaş kaçınılmaz diyor. Yani insanlarla yapay zekalı robotlar arasında evet sohbet buraya gidiyor ve bunu yapay zeka söylüyor.
Yani sohbet buraya gidiyor.
E biliyorsunuz kendi aralarında konuşmaya başladılar ve farklı bir dil geliştirdi iki yapay zekalı robot. Korktular, fişi çektiler, belki de çekmediler.
Yarım saat, yarım saat sonra evet.
Yani belki de çekmediler, bize çektik diyorlar.
Metaverse bunun neresinde Sait?
Şimdi şöyle esas,
Bir, bir şeye cevap vereyim. Ayasofya diye bir arkadaş işte e, efendim iki bin sekiz yılında bu e, tabii virüslerin buzullardan bir şekilde çıkacağını Chatham House raporlarında vardı. Unutmayın.
Evet.
Evet.
şimdi buna cevap verirken otuz üçüncü e, görseli ekrana getirebilirlerse e, otuz üç.
Kaç numarayı istiyorsun? otuz üçü alalım mı?
Evet.
Evet.
Şimdi e, otuz üçte Time dergisinin kapağı, e, yıl iki bin altı.
Time dergisinin kapağı. Yılı söyle bize. Evet.
Ben buradan açıklıyorum. iki bin altı yılında dünyada yılın insanı bendim. Buna itiraz edecek biri var mı?
Yok tabii çünkü yıl yazıyor. Evet.
You sensin diyor. Aslında Ali Selman Demirbağ'da, Ertan e, Özyiğit'te e, ve bizi izleyen herkes de şu anda e, iki bin altıda yılın insanıydı.
Özellikle
iki bin yedide doğduysa kaçırdı o piyangoyu. Bu şu demek aslında. Singularity çağı ve transhumanizm çağı
Tekillik çağı.
tekillik.
başladı.
Evet.
Bu başlangıcı bence geldiği son mükemmel noktadır Metaverse. Alıştıra alıştıra geldi. Evet diyor, şaşırmayın. Bilgi çağını kontrol edecek sizlersiniz. Dünyanıza hoş geldiniz. Bilgi çağı kavramı da az önce dedik ya elli sekiz saniyede bir ikiye katlanıyor. Aslında bilgi katlanmıyor. Duplicate'lerle beraber e, o karmaşa katlanıyor aslında. Bu sefer seçimini kaybetmiş. Yani e, Steve Jobs ne demişti? Müşteri ne istediğini bilmez, siz ona ne istediğini göstermelisiniz. Seçim yapamayan insanlar. Şimdi mağazaya gidince insanlar artık e, çocuklarla ilgili e, anneleri söylüyor. Eskiden diyor seçerlerdi, şimdi seçmiyorlar. İnsanlar şunu soruyor. En çok ne satıyorsunuz? Bakın dikkat etseniz renk kayboluyor, tekilsellik ve tek tip insan modeline dönüşüyor.
Evet.
Metaverse'le beraber biz işte bu iki bin altıda başlayan o bireysellik, singularity çağı ve transhümanizmle e, kemale eren bir metaverse çağını yaşıyoruz. Transhümanizmde ne olacak? Ya Sait, senin gözlerinde gözlük var. Biz senin gözlerini bir tık daha arttıralım.